Selam arkadaşlar. Yeni bir çarpanlara ayırma sorusu için tekrar beraberiz. Aslında bu çarpanlara ayırma sorusu benim nitelendirmemle sıra dışı bir çarpanlara ayırma sorusu. Çok güzel ayrıntılar içeriyor. Takibinizde yarar var. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle x eksi üçün küpü eksi sekiz bölü x eksi üçün küpünü tekrar yazdım ve size bunu sorduğumu belirtiyorum arkadaşlar. Bu durumda x eksi üçün yerine ise y yazdım ve buna y küp eksi sekiz bölü y küp olarak nitelendirdim. Yani size sormuş olduğum ifade y küp eksi sekiz bölü y küp arkadaşlar. Bunu nasıl yaptım? Y yerine x eksi üç, yani aslında x eksi üç yerine y yazarak yaptım. Bu durumda aslında x yerine ne yazmış oldum arkadaşlar? Y artı üç yazmış gibi oldum. Şimdi madem ben x yerine y artı üç yazdım, size vermiş olduğum eşitlikte de y artı üç yazayım arkadaşlar. Yani y artı üçün karesi artı iki tane y artı üç eksi on yedi eşittir sıfır olsun. Y kare artı altı tane y artı dokuz, iki tane y artı altı eksi on yedi eşittir sıfır olsun. Y kare artı sekiz tane y eksi iki eşittir sıfır olsun. Şimdi arkadaşlar bu duruma geldiği zaman kanalı eskiden beri takip edenler e, buradan nasıl çözüme gireceğimi artık bir anda anlamış olacaklar zaten. Benim burada göbek vakası olarak adlandırdığım adım artık ortaya geldi arkadaşlar. Bizim göbek vakası olarak adlandırdığımız neydi? Bu düzende çıkınca göbektekini, yani ortadaki kardeşimizi sağ tarafa atardık ve şu durum oluşurdu arkadaşlar. Y kare eksi iki eşittir eksi sekiz y ve bu durumda da eşitliğin hem sol hem sağ taraftaki kardeşlerimizi y'ye bölerek, bakın bölüyorum, y kareyi y'ye böldüm, y. ikiyi y'ye böldüm, iki bölü y. Ve karşı tarafı da y'ye böldüğümde eksi sekiz. Yani bir sayıya eşitlik sağladım. Y eksi iki bölü y neymiş arkadaşlar? Eksi sekiz. Bundan sonra artık cevabıma ulaşabilirim arkadaşlar. Çünkü ben sizden y küp eksi sekiz bölü y küp istemiştim. Ona ulaşabilmek için bu ifadenin küpünü almam gerektiğini görebiliyorum. Yani y eksi iki bölü y kardeşimizin küpünü alıyorum. Bu durumda diğer tarafta da eksi sekizin ne yapıyorum? Küpünü alıyorum. Yani birincinin küpü eksi üç çarpı birincinin karesi çarpı iki bölü y artı üç tane y çarpı ikincinin karesi dört bölü y kare eksi ikincinin küpü yani sekiz bölü y küp. Ne olacaktır arkadaşlar? Eksi sekizin küpü olan eksi beş yüz on iki olacaktır. Bu durumda arkadaşlar y küp, y karelerin bir tanesi sadeleşti. Eksi altı tane y, y'lerin bir tanesi sadeleşti. on iki bölü y eksi sekiz bölü y küp eşittir eksi beş yüz on iki oldu arkadaşlar. Y küp eksi sekiz bölü y küpü yan yana getirir. Eksi altı y ile de artı on iki bölü y'yi eksi altı parantezine alırsam y eksi iki bölü y eşittir eksi beş yüz on iki oldu. Y eksi iki bölü y neydi arkadaşlar? Eksi sekizdi. Bunu da yerine yazacak olursam burası ne oldu? Artı kırk sekiz oldu. Artı kırk sekiz ile karşıya atacak olursam nasıl geçecek arkadaşlar? Eksi kırk sekiz. Şöyle bu tarafa doğru yazayım arkadaşlar. Y küp eksi sekiz bölü y küp eşittir eksi beş yüz on iki eksi kırk sekiz, yani o da eksi beş yüz altmış oldu arkadaşlar. Aradığımız cevap neymiş öyleyse? Edirne'ymiş arkadaşlar. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalda kalın. Birçok ayrıntıyı birlikte paylaşalım. Birlikte gelişelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.